Nakliye'den aldım.
Evet, hayırlı işler abi.
Sağ ol, hoş geldin.
Biraz sizi tanıyalım.
İsmim Abdülkadir Akça.
Evet. Neler yapıyoruz? Ne işlerle uğraşıyoruz?
Yaklaşık on bir yıldır market çalıştırıyoruz.
Evet.
A V S Süpermarket olarak. Aynı zamanda Bolvadin Pimapen tek yetkili bayisiyiz. İnşaatla da uğraşıyoruz. Hayat bu şekilde devam ediyor.
Biraz maskemizi indirebilir miyiz? Sizi şöyle bir görsek. Evet. Nasıl gidiyor hayat abi?
Hamdolsun iyi. Mücadeleye devam. Tabii virüs olunca biraz sıkıntılar yaşanıyor herkes gibi. Bizde de aynı.
Çalışmaya devam ediyorsunuz.
Çalışmaya devam ediyoruz.
Peki marketin ismini bir alalım.
A V S Süpermarket.
Nerede bulunuyor burası?
Perşembe Pazarı'nın hemen köşesinde, e, fırının karşısında diyebilirim.
Evet, teşekkür ediyoruz. Hayırlı işleriniz olsun.
Rica ederim. Sağ olun.